Kointimes ailesinden herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda son dönemin kripto para borsalarından biri olan WhiteBIT borsasında demo token'la al sat yapacağız. Borsanın bizlere sunmuş olduğu demo token'lar sanal paradır. Yani gerçek bir mevduat hesabı değildir. Bizlere alım satımlarda nasıl gerçekleştireceğimizi, yani bu konuda tecrübe kazanmamız için sunduğu bir etkinliktir. Bu etkinlik çok güzeldir. Şimdi biraz sonra demo tokenları nasıl alıp nasıl al sat yaparak tecrübe kazanacağımızı sizlere kısaca anlatacağım. WhiteBIT borsasının ilk başta şu kısmını tıklayıp şu kare kısmına gelip WhiteBIT Codes kısmını tıklıyoruz. Daha sonra şu kısımda demo token al kısmını tıklayıp şurada iki tane karşımıza kod çıkıyor. Bu kodlardan ilkini seçiyoruz. Otomatik kopyalıyor zaten. Daha sonra kod aktivite et kısmını tıklıyoruz ve kodumuzu buraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra karşımıza böyle bir güvenlik doğrulaması geliyor. Bunu onayladıktan sonra 1000 dolarlık USDT ve 0.5 Bitcoin bize demo olarak veriyor. Ben az önce kullandığım için deneme amaçlı bir kontrol ettim nasıl çalıştığını sistemin. Burada yapınca size otomatikmen 1000 USDT ve 0.5 BTC, şurada ikisini de alıyoruz. İlk başta 0.5 BTC veriyor. Şu kısımda ise 1000 USDT veriyor. Yani DUSD ve DBTC, yani demo olduğu için başlarına D harfini getirmişler. Daha sonra bunları aktif ettikten sonra toplama tıklıyoruz bakiye kısmında. Burada bakiyelerimizin hepsi gözükmekte bize ne kadar verdiğini. Şu an yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Şurada transfer kısmını seçtikten sonra normalde ana bakiyede oluyor bu 1000 USDT veya 0.5 BTC. İşlem bakiyesini seçip buradaki tüm miktarı 1000 USDT yazıp confirm onaylıyoruz. Daha sonra işlem bakiyesini aktarımı sağlanmakta. Daha sonra ise trading kısmını tıklayıp basit, yani temel basit başlangıç noktası, hani bu kripto paraları yeni başlamış insanlar için olan bir seviye olan basit kısmını tıklıyoruz.
Daha sonra şu kısımda demoyu tıklıyoruz. Şu kısımda. Demoyu tıkladıktan sonra işte Bitcoin alıp satıyoruz, tecrübe kazanıyoruz. İsterseniz limitli işlem yapabilirsiniz. İsterseniz piyasa yani market şeyinden işlem yapabilirsiniz. Örneğin ben 500 dolarlık Bitcoin almak istiyorum. Çünkü 1000 dolarlık demo token burada yazıyor miktarımız, ana bakiyemiz. Az önce 100 dolarlık almıştım deneme amaçlı. Şimdi de 500 dolarlık alıyorum. Ve alım gerçekleştirdim. Daha sonra da satmak istiyorsunuz. Yani toplam aldığım bakiye 0.5 zaten orası vermişti. 0.02'lik bir Bitcoin alımı gerçekleştirdim. Diyelim fiyat yükseldi. Yükseldikten sonra da şuradaki kısımda ne kadarını satmak istiyorsunuz? Hepsini mi satmak istiyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Sat kısmına tıklayıp satış işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Zaten şu kısımda bakiyemiz gözükmekte. Şurada bakiyeler kısmında her şey gözükmekte. Genel olarak siteye baktığımız zaman arayüzü çok güzel. Hani kripto para yatırımcılarına böyle bir hizmet sunması yeni başlayanlar için muazzam bir şey. Çünkü insanlar para kaybetmekten korkuyor. Yanlış alım satım işlemi yapmaktan korkuyor. Bu tarz demo tokenlarla al sat yaparak tecrübe kazanıp grafik yorumlamayı öğrendikten sonra da kolayca işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kısaca demo token'la kripto para nasıl alınır satılır, nasıl tecrübe kazanılır, alım satım yaparkenki komisyon oranlarını gördünüz. Çünkü gerçek paranızla da alım satım yaptığınız zaman belirli oranda borsalar işlem ücreti almaktadır. Şu an dünyada en az komisyon ücreti alan borsalardan biri de WhiteBIT borsasıdır.
Türkiye'den kripto para alım satımı da yapılmasına uygun bir sitedir. Yani kredi kartınızla belirli oranda bir USDT veya Bitcoin ya da herhangi bir altcoin alabilirsiniz borsada yer alan. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.